indi değil mi?
Arapça indi demiyor. Arabiyen diyor. Arabiyeni ben araştırıyorum. Bilenlere soruyorum. Ee, o zaman Nuh'a da aynısını vermiş. Nuh Arabiyen miydi? Yok, Nuh Arabiyendi.
Yani
Arap değildi. Arabiyen Arap demek değilmiş. Araştırın arkadaşlar. Bu konuda
tamam, buyur. Dinliyoruz.
bu konuda çünkü Yusuf suresine bakarsın, orada Arabiyen diyor Yusuf suresinde. Ya Yusuf Yusuf'u anladı ya.
Evet, biliyorum abi.
İyi de Yusuf'u anladık ha. Yusuf Arap mıydı?
Ama başka yerlerde de Kur'an'ın Arapça olarak indirildiği söyleniliyor.
Arapça değil, bizim çeviriciler çevirmiş.
Peki e, neyce indi bu? İbranice mi?
Hayır, herkese. Bak, üretmez misin, düşünmez misin, araştırmaz mısın diyor.
Tamam canım abim, bak canım abicim.
Bak,
Benim güzel abim. Benim güzel tatlı abim. Bak şöyle söyleyeyim sana. Şimdi peki Muhammed Arap mıydı?
bilmiyoruz.
Ya. Şimdi e, İsa Arap mıydı? Musa Arap mıydı? Bak, bak şimdi Aramice, İbranice, Arapça.
Ne yediklerini bilmiyoruz.
Dikkat et, üç kitap hakkında konuşuyorum.
Ee, İsmet Bey, İsmet Bey, şimdi
Üç kitap, üç kitap dedi.
Buyur, buyurun abi.
İbrahim Suresi, İbrahim Suresi dördüncü ayette net bir şekilde diyor ki her toplumun kavminin diliyle gönderdik.
Evet, evet. O, eyvallah,
Yani evet, yani evet, yani benim dilim olmasa ben nasıl anlarım?
eyvallah, eyvallah. Tamam, doğru söylüyorsun abi. İb- İbrahim Suresi dördüncü ayet.
Evet.
Tamam. Peki şunu merak ediyorum ben. Şimdi e, orada kaç dil var Kur'an'ın içinde?
Efendim?
Kaç tane dil var? Şimdi her kavme diyor. Yani sadece Orta Doğu'ya mı geldi peygamber?
Yok, herkese.
Yani Nuh'un nereye indiğini biliyor muyuz? Geldiğini biliyor muyuz? Ya da işte e, Süleyman peygamberin nereye geldiğini biliyor muyuz? Yani burada sadece Mezopotamya, yani e, ille